Hodri meydan. Mansur Yavaş'ın da, Melih Gökçek'in de, Osman Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Kim hırsız, kim namussuz ortaya çıksın.
Biz hem e, kurumsal olarak bir saldırı altında, hem belediyelerimiz büyük bir saldırı altında. Maalesef tuzun koktuğu, hukukun olmadığı, yargı bağımsızlığından asla söz edilemeyen bir dönemden geçiyoruz. Bakın, dün akşam Ankara'nın eski belediye başkanı bir tweet attı. Sabahla Sayın Mansur Yavaş'ın yönetmiş olduğu Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon düzenlendi. Öncelikle şunu söyleyelim. Biz herkesin suç varsa yargılansın, yargı önünde hesap versin. Onun taraftarıyız. Ancak bakın, bütün yaşamı devlet memurluğuyla geçmiş. Çocuk Esirgeme Genel Müdürlüğü yapmış, milletvekili yapmış, belediye başkanlığı yapmış birisi Ankara'nın en zengini. Hakkında sokağa çıkın, AK Partili, M H P'li, C H P'li, hakkında bir tane olumlu laf söyleyen kimse yok bu adam hakkında. Oğlunun bir gün sigortası yok. Milletvekiliyken, milletvekili olunca sigortalı olmuş. Televizyonları var, şirketleri var. Geçen yıl mecliste açıklamıştım. Evinin değeri altı yüz milyon lira. altı yüz milyon lira evinin değeri. İncek'te, Ankara'nın en gözde yerinde on dört dönüm arazi üzerine on dört dönüm arazi üzerine ev yapıyor. Saunası iki villa kadar. dört bin küsür metrekare bir ev yapıyor. Bunlarla ilgili kimse soruşturma yapmıyor. Kardeşim, Osman Gökçek hangi parayla, hangi vergilendirilmiş kazançla bu evi yapıyorsun? altı yüz milyonluk evi. Ey Melih Gökçek, sen bu parayı, bu kazancı nereden elde ettin? Burada soralım. Bu kazancı nereden elde ettin? Nereden kazandın? Hodri meydan. Gel Mansur Yavaş'ın da mal varlığını araştıralım. Melih Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Osman Gökçek'in de mal varlığını araştıralım. Kim hırsız, kim namussuz ortaya çıksın. Hodri meydan. Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor. Üzerinde leke bulaştırmayacak bir insan. Lekesi olmayan bir insan. Biz Mansur Yavaş'a güveniyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl yönetildiğini bütün Ankara görüyor. sekiz yüz on milyon dolar. Türkiye tarihinin en büyük yolsuzluğu çöp oldu. Ankapark, dinozorların, plastik dinozorların yapıldığı yer çöp oldu. Onunla ilgili bir soruşturma yok.
Mansur Yavaş tarafından savcının önünde onlarca dosya var. Melih Gökçek'le ilgili bir tek soruşturma yok. Bir tek soruşturma yok. Ama Cumhuriyet Halk Partiliysen, muhalifsen üzerine geliyorlar. Bizim saklayacak, gizleyecek bir utancımız yok. Bir şeyimiz yok. Ama hodri meydan diyoruz. Kim hırsızsa, kim belediye kaynaklarını cebine atmışsa araştıralım, hodri meydan. Hodri meydan. Buradan bir daha soralım. Osman Gökçek o evi nasıl yaptın? Nereden kazandın? Kaç kuruş vergi verdin? Melih Gökçek kazançları bir araştıralım. Nereden kazandın? Ya devlet memurluğundan insan para kazanır mı? Belediye başkanlığından insan zengin olur mu? Kim siyasetten para kazanarak zengin olmuşsa hırsızdır o. Hırsızdır. Buradan bir soru daha soralım. Bu Melih Gökçek'i niye istif ettirdiler? Melih Gökçek'i AK Parti niye istif ettirdi? İki soru soracağız. Hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Değil mi? Hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Bunlara yargı dokunmaz. Bunlara soruşturma açılmaz. Bunlara bir şey olmaz. Ama Cumhuriyet Halk Partiliysen yargının sopası üzerimizde. Hiç korktuğumuz, çekindiğimiz bir şey yok. Aklanacağız. Mansur Yavaş'a leke bulaşmaz. Mansur Yavaş Ankara'yı iki bin on dokuzdan beri yönetiyor. Hakkında onlarca soruşturma açıldı. Bu konserle ilgili iç soruşturmayı da başlatan Mansur Yavaş kendisi başlatıyor.
Türkiye'de Melih Gökçek'in yolsuzluklarını ortaya sermedikten sonra, Melih Gökçek'in koluna o kelepçeyi takmadıktan sonra, Melih Gökçek'i ve avanelerini cezaevine göndermedikten sonra bu memlekette kimse yolsuzluktan bahsedemez, söz edemez. Çünkü Melih Gökçek bu yolsuzluk meselesinin vücut bulmuş halidir. Melih Gökçek görevden alınmıştır. İki nedeni olabilir veya ve veya yani ikisi birlikte de olabilir. Ya FETÖ'cüdür ya hırsızdır. FETÖ'cü ise hırsızsa, hem FETÖ'cü hem hırsızsa niçin gereği yapılmıyor? Eğer bu iddialarım doğru değilse niye Cumhurbaşkanı tarafından apar topar görevden alınmıştır? Hal böyle olunca tertemiz bir iki bin on dokuzdan başlayan dönem var. Kimse buna kara çalamaz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Sayın Başkanımızın e, arkasındayız. Ben bir Ankaralı olarak, Ankaralı bir yurttaş olarak Sayın Başkanımızın arkasındayım. Üçüncü bölge milletvekiliyim. Beypazarı da benim bölgemde. Başkanın bir hemşerisi olarak da arkasındayım. Dosyalar açılsın, kirli çamaşırlar dökülsün, suçluların koluna kelepçeler takılsın. Hepinize çok teşekkür ederim.
Efendim, Melih Gökçek'in